Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outwitt Granny indireceğiz arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim. Şuradan YouTube'a giriyoruz ilk önce. Şimdi şuradan Outwitt Granny indir yazıyoruz. Şurada şimdi TTK oyun kanalı var. Sesini kısalım. Granny hileli indirilir. Nasıl indirilir? Şuna bakalım. Şimdi bu arkadaşımız bize şurada bir link vermiş arkadaşımız. Şu linke girelim. Evet. Şuna tekrar girelim. Şimdi şurada dosya indiriliyordu. Ayrıntılara bakalım. Granny Jokers. Bu da ne zaman nere Allah bilir.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, ben bunu durdurdum. Sonunda indirdim. Hemen şuna girelim. Bu da bir saate iner herhalde. Evet, şuradan yükle diyelim. Şuradan indirelim. Arkadaşlar ben 2 dakikalığına videoyu durduruyorum. Şimdiden kadar çok çok çiniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda indi oyunumuz. Size gösterelim. Şuradan girelim hemen. Şuradan izin ver diyelim. Girelim. Girsin bu. Evet. ISEP diyelim arkadaşlar. Acep diyelim. Şuradan Continue'ye basalım. Tekrar diyelim. Evet arkadaşlar. Şurada D1 diyor. Evet arkadaşlar, şurada şey diyor. Burada outfit seçenekleri var. Şuradan Granny'yi bulalım. Next page. Granny modu açalım buradan. Arkadaşlar bu Granny modu bildiğiniz. Yani böyle Granny olabiliyoruz. Granny kanki neredesin? Gel lan.
Arkadaşlar, oyunumuz böyleydi. Böyleydi işte arkadaşlar. Burada birçok seçenek var. Ben fazla bilmiyorum. İngilizcem fazla iyi olmadığı için. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen aşağıda videoyu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.